Muğla'nın Milas ilçesindeki Beçin Antik Kenti'nde yürütülen kazılarda Menteşeoğulları Beyliği döneminde çuvallara konularak saklandığı ve 600-700 yıllık olduğu değerlendirilen darı tohumları bulundu. Birçok eserin gün yüzüne çıkarıldığı UNESCO Dünya Mirası Geçici Listesi'nde yer alan antik kentte, Profesör Doktor Kadir Pektaş başkanlığında Kültür ve Turizm Bakanlığı kararıyla 12 aya çıkarılan arkeolojik kazı ve restorasyon çalışmaları sürüyor. Bir dönem Menteşeoğulları Beyliği'ne başkentlik de yapan Beçin Antik Kenti'nde gün yüzüne çıkartılan kalıntılar tarihe ışık tutuyor. Kazı Başkanı Profesör Doktor Kadir Pektaş, kentte birçok eser gün yüzüne çıkarılırken ayakta kalan tarihi yapıların da restore edilerek turizme kazandırıldığını söyledi. İç kalenin iç kısmı ve çevresinde kazılar yaptıklarını belirten Pektaş, İç kalede iki noktada çalışma yürüttük ve bunlardan bir tanesi doğu yamacındaki çalışmalar. Burada arkaik döneme kadar giden buluntularla ve mimari yapılarla karşılaştık. Bunlardan bir tanesinde küçük bir mekan içinin arkaik ve Helenistik dönemde çöplük olarak kullanıldığını tespit ettik ve burada Milas'ın dip tarihine önemli katkılar sağlayacak buluntularla karşılaştık dedi.